Melek şeytan durumu. Diyorlar ki benim babam, benim annem dışarıya melek, eve şeytan. Benim babam aşırı sevgi dolu dışarıya karşı. Benim babam dışarıda aşırı verici, kimseyi aç bırakmaz. Ama eve geldiğinde benim en küçük ihtiyacım için bile 5 kuruş para harcamaz. Bir şey söylediğimde de ona param yok, buna param yok der. Ama dışarıya geldiği zaman hiç tanımadığı insanlara bile borç verir. Ne söylesem beni anlamaz, beni dinlemez, beni sürekli aşağılar. Ama dışarıda çok farklı görünür. Sanki onların iki yüzü var. Dışarıda bir melek, içeride bir şeytan. Nasıl oluyor bu? Çünkü insanlar değersizlik duygusu içinde hep başkalarının onayını almaya çalışır. Onlara melek gibi görünmek ister. Onlar tarafından sevilmek ister. Ama içeriye geldiği zaman tabiri ise dişini geçirebileceği insanlarla beraber gerçek yüzünü yansıtır. Eğer aşırı agresifse, empati kurmayan, hiç dinlemeyen yüzünü gösteriyorsa gerçek yüzü oradadır.